Rüzgarlı Tepe yeni bölümleriyle her hafta sonu Kanal 7'de.
Bu filmde ülkenin dört bir yanında bulunan yüzlerce şubemiz yerine gururla desteklediğimiz
Geri. %0, %0, ilerleme çubuğu. Canlı TV. TRT1 canlı izle, TRT1 Lingo Türkiye Play. %0, %0, ilerleme çubuğu. TRT1 canlı izle. Reklam yükleniyor. Bu reklam 11 saniye sonra bit. Bu reklam 8 saniye. Bu reklam 5 saniye. Bu
Oldu ama sorun yok, geliyor. M ile başlar.
Merdane. M-E-R-D-A-N-E.
Hadi Merdane bize yardımcı olsun. Türetil.
Manidar.
Manidar. Hızlıca gelsin manidar.
M-A-N-I-D-A-R.
Manidar hızlıca gelsin. Çok güzel. Türetiriz.
Bir.
Basit düşünelim.
Pas.
Pas. Tamam. Süremiz hala çok sakin olalım.
Ah.
Sakin geliyor. H ile başlar. Gelir bir.
Hatırat.
Hatırat.
H-A-T-I-R-A-T.
Hızlıca gelsin hatırat. Sakin, bunu buluyoruz. H. Basit düşünelim.
Haşerat. H-A-Ş-E-R-A-T.
Haşerat. Gelsin.
Haşerat.
Tamam. H.
Rekat.
Harekat. H-A-R-E-K-A-T.
Bir tane daha gelsin. Kaçırdığımız kelimeye bakar mısın? Belki kelimeyi duyarsınız diye şöyle bir şey yaptım. H.
Evet.
Hani çünkü açtık.
Ah, evet.
Hepsini açtık.
Aynen, aynen. Sağlık olsun.
Sağlık olsun, ne yapalım? Evet yani. Üzüldük ama
Ama güzel yarıştık. <laughs>
kabul edelim, güzel yarıştı.
Kabul edelim, iyi yarıştık.
İyi yarıştık.
Aynen.
Ya bunun olmamasına inanamıyorum.
Evet, aynen.
Evet, biz de inanamıyoruz gerçekten buraya kadar.
Faaliyet aslında kelimenin doğrusu ya.
Evet, iki A ile doğru.
Evet.
Orada bir hata oldu. Haziran,
Çok bulunabilir bir kelime.
mobilya, depozito zor dedin yahu.
Mobilya özellikle.
Evet.
Sonra F çıkınca fazilet dediği kelime olarak. Yani bir tane yardımcı olacak bir kelimeye bakıyordu.
Evet.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Olmadı.
Evet.
Kısmet değilmiş.
Evet, aynen öyle. Biz çok eğlendik.
Ya çok eğlendik.
Evet abi.
<laughs>
Ya bu da bir şey söyleyeceğim Suha.
Şöyle çıkmıştık yolculuğa, hatırlıyor musun? En düşük 2250'yi geçersek iyi.
Evet, aynen. <laughs>
Efendim orada kalmadık ama burada da bir marka olduk gibi 87 saniyede 7 harfli kelimeyi bulamadık
7 harfli bilemedik.
Bulamamak, <laughs> evet gerçekten.
gerçekten. Süha bir burada gündeme geçmek istiyordu. Tarihe geçmek istiyordu. Gerçekten geçtik gibi Süha.
Evet. Best of'a gelirim artık. <laughs>
Olursa sizleri bekleriz. Hem
İnşallah.
İnşallah.
neşeniz hem başarınızla. Valla ben birazcık üzüldüm ama kazandıklarımızı düşünüyorum. Yani çok güzel zaman geçirdik.
%100.
Keyifli bir anı oldu.
Kesinlikle öyle.
Aynen.
Evet, kaybettiğimiz bir tutar oldu. Ama neler söyleyeceğiz, buyursunlar.
Ben çok keyif aldım. Yani baştan beri buraya tabii ki para ödülünü de kazansak çok iyiydi. Hele buraya kadar gelmişken. Ama biz çok keyifli ayrılıyoruz. Bizim kalbimiz Ege'de kalmıştı zaten. Bugün akşam tekrar Ege'ye dönüyoruz ve sizi en yakın zamanda muhakkak bekliyoruz.
Ege'nize dönüyorsunuz. Söz veriyorum, geleceğim ve ziyaret edeceğim.
Tamam. Mutlaka bekliyoruz. Çok teşekkürler bütün ekibe, herkese çok teşekkür ediyoruz. Harika bir anı oldu bizim için. Hayatımız boyunca unutmayacağımız.
Kesinlikle.
Beraber.
Valla benim için de öyleydi. Çok da keyifli bir bölümdü. İyi ki geldiniz Ahu.
Sağ olun.
Evet, zaten çok büyük bir iddiayla gelmedim ben kendi adıma. Bahsettiğim gibi yani haberim bile yoktu yarışmaya katılacağımdan. Güzel de ilerledik. Sonuca kadar geldik. Aynen öyle.
Şahaneydi.
Ama hayatta biraz böyle her an her istediğimiz fırsat karşımıza istediğimiz zamanlarda çıkmıyor. Çok güzel bir deneyimdi. Çok teşekkür ederiz size.
Vallahi biz teşekkür ederiz. Bu yarışma efendim ilk günden beri söylüyorum. Tabii ki biz burada bir yarışma formatı kurduk ve bunu gerçekleştirdik. Ama bu yarışma katılımcıları sayesinde böyle gün be gün ilerledi.
4 dakika 40 saniye.
Ben hep hayal ediyordum. Acaba çok keyifli, çok kahkaha attığımız bir kelime yarışması olur muydu diyordum.
18:57.
Çünkü çok da fazla örneği yoktu aslında. Ama buraya da geldik. O yüzden çok mutluyum. Sizlerin de işte gelip buraya ortak olmanız beni çok mutlu ediyor. Sevgili seyircilerimiz, özellikle de sezonun şu son günlerine geldiğimiz günlerde biraz da duygusallaşıyorum. Ama çok teşekkür ederim sizlere. İyi ki seyrediyorsunuz. Biz o depoziti tekte bilirdik. <laughs> Ama Haziran'ı gerçekten yakalardık diyorsanız
Aynen.
Evet, evet.
sizlerin de şuradan telefon numarasından veya iletişim adresinden bizlere ulaşmanızı çok istiyorum. Sizi burada bekliyoruz ve çok seviyorum sizleri. Gerçekten öyle. Burada da işte söylüyorlar, her türlü keyifli zaman geçiriyoruz. O yüzden buyurun gelin ve TRT1 ekranlarından da ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Süha, Ahu ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
Çok teşekkürler.
İnşallah hepimiz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life Mobilya sundu.
Bingo Türkiye'ye hoş geldiniz. Sevgili seyircilerimiz, sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz.
Tela.
Ömür.
Usta. O S T A.
İyi bir deneme olabilir mi? Vay be Oğuz abi. Son tercih ha.
Arada 86 arkadaşını ara.
Mehmet daha sakin, böyle duyarsız gibi düşünelim.
Rahat diyelim.
Çok rahat, evet, aynen öyle, çok rahat.
Ayarlamak.
Cemre yerleştirdi. Ayarlamak olabilir mi?
Yani son bir haftada en çok sizin yüzünüzü gördüm.
Güzel.
Akraba gibi hissediyorum şu an.
Benim için sorun yok.
Biz diyelim 10, siz deyin 15. <laughs> Herkes başvurmuş olabiliriz.
Gerçekten.
Evet, gerçekten.
Yani çağrılmak için çok uğraştık.
Neden olmasın? Tebrik ediyoruz.
Lingo Türkiye hafta içi her gün TRT 1'de.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye'nin birinci kanalında ana haber bültenine hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan faize dayalı ekonomik sistemi hiçbir zaman meşru göremeyeceklerini belirtti. Faizsiz ekonomi özlemimi bundan sonra da gür bir sedayla dillendireceğim. Bu ekonomik nizamın değişmesi için mücadeleden geri durmayacağız dedi. Erdoğan, terörsüz Türkiye'de bu sefer menzile varacağımıza inanıyorum ifadelerini kullandı.
Tayyip Erdoğan olarak şahsen faizsiz ekonomi özlemimi bundan sonra da gür bir seda ile dillendirmeye devam edeceğim. Tıpkı dünya beşten büyüktür itirazımızda olduğu gibi faize dayalı ekonomik nizamın değişmesi için de mücadeleden geri durmayacağız.
8 dakika 10 Kaydı.
Bunu yaparken sadece itirazla yetinmeyecek, alternatiflerini de üretecek, alternatif